Evet, harikasın. Süper. Mantar. Kanlıca mantarı. Çam melkisi.
Çintar.
Çıntar. Bir de espit diyorlarmış Kütahya bölgesinde.
Ama şurada var ama şey galiba bu.
Ya, evet evet Cahit.
Neydi?
Ee, kaypak mantarı.
Kaypak mantarı.
Onu da versene bir göstereyim dostlara. Şöyle kaypak mantarı. Şu süngerimsi yapıyı, sarı süngeri kaldırınca etli bölüm yeniliyormuş dostlar ama bizler yemiyoruz. Ee, tadı pek tuzu yokmuş bunun.
Dur şunları da alayım.
Öyle dediler. Mutfak değeri az. Kaypak mantarı. Bunu da göstermiş olalım videoda. Şöyle. Aramaya devam edelim biz Cahit'le. Buldukça sizlere göstermeye devam ederiz. Geri dönüş yolundayız. Şöyle meramızdayız.
Yolumuz bu.
Sen onu ben gördüm zaten Cahit.
He.
Onu görüp böyle geldim beriye doğru. Oradan başla Cahit'ciğime. Burada üç dört tane var. Şunları çekelim arkadaşlara. Görsünler. Evet, mantarlar bulmaya devam dostlar. Espit mantarı. Şöyle süper. Şurada var Cahit. iki üç tane de burada var. Şöyle kopara kopara gel istersen. Bak burada Cahit. Telefonla gösterdim yer.
Basmayalım bu sefer.
Aynen. Bu sefer basmayalım.
Maşallah maşallah. Doğanın bize hediyesi.
Harika. Rabbim neler yaratıyor Cahit. Şu tikenlikler içinde o bitirmiş kendini de. Şunu senin icatla şey yapıver be.
Ben alırım abi, ben al.
Dürtüver bakalım. Ah.
Ağzımla bile alırım onu. Bitmiş ama.
Ah, o da bitirmiş kendini. Şuna da bir bakıver.
Aynen.
Bence o da bitmiştir Cahit.
Bitik abi o bitik.
Bitik değil mi?
Mantar olsun.
Aynen.
Bak şurada bir şey var.
Hoppa. O da altından bitirmeye başlamış kendini herhalde Cahit.
Aynen. Lodos'tan kaynaklı.
Hı hı. Aynen. Aradığımız meralar bu. Tikenliklikleri görüyorsunuz dostlar. Ne kadar zorlu şartlarda mantarlar topluyoruz ama çok şükür Rabbime buluyoruz. Aramaya devam. Bugünkü nasibimiz bu dostlar. Şu şekilde Cahit, A, A, Abdullah abim, yok yok az değil.
Biraz az oldu ama.
iki saatte, bir buçuk iki saatte yiyecek mantarımızı topladık. Amcam da geliyor. Ekip toplaşıyor. Mantarlar bunlar. Şöyle amcamınkileri bilmiyoruz. Şurada bir boşalttılar. Az değil, az değil. Yiyecek mantar var. Şöyle amcam da burada. Getir bakalım amca, ne buldun? <laughs> Doldurmuş doldurmuş. Oo, bir şey yok diyor. Şöyle reklamı da yapalım Muhammed Akçan diye. Tamam amca. Bugünlük bu kadar olsun. Cahit bay bay yap izleyicilerimize. Abdullah abi, Engin abiye bay bay yap. Bakalım izleyecek mi? Arkadaşı Engin, amcam ve ekiple ekiple birlikte şöyle Mera'dan çıktık. Şimdi yola çıkacağız.
Evet.
Ee, bitirdik. Herkese, peşinde olan herkese rast gelsin. Abone olmayı ve kanala like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.